Kaskı mı temizliyorsun?
Evet, te- dediler ki tel fırçayla temizle, çok güzel çıkarır tel fırça dediler. Ben de o yüzden tel fırçayla.
Boyasını çıkarıyor herhalde.
Yo, temizlemek için.
Allah Allah.
<laughs> Şaka yapıyorum abi. Bir arkadaşım var sektörden, yeni bir ürün getirmiş yurt dışından. Bu ürün sayesinde kaskı kaplıyor. Aynı zamanda motosikletleri de kaplıyor ve uygulaması da kolay bir ürün ve korumaya almış oluyor. Tel fırça da gelse, taş da gelse, toprak da gelse çizilmez hale geliyor. Ee, onun denemesini yapıyoruz şu anda ama şimdi kask üzerine gösteremeyeceğim. Gel şurada göstereyim.
Tamam.
Araba çamurluğunda. Bak bu boyasız alan şurası. Tel fırçayla şimdi mahvettim böyle boyayı.
Evet.
Tamamen çizdim.
Doğru.
Burası uygulanmış yer. Burada korumaya almış oluyor abi. Ve bunu daha sonra tekrar e, yeni gibi yeni hale getirilebiliyor. Yani boyaya hiçbir zarar vermiyor. Çok yakın zamanda size bu ürünü nerede uygulatabilirsiniz bir video çekeceğim. Motosikletimi uygulatacağım aslında. Onun denemesini yapıyoruz.